Enik kere ziyafet videosu çeken mi?
Bak bak. Arkadaşlar enikler yürüyor ve göze çıktı.
Enik kere ziyafet videosu çeken mi?
<laughs> Ha?
Enik kere ziyafet.
Tamam, ziyafeti getirirsen. Duyuyorlar bu arada. Bak ünlü olacak.
Tamam. Gel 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 gel. Hakan sana gel.
<laughs>
Hakan gel.
Ünlülüğünü kaybettince bağırmaya baş. Bakın. Ben gelemiyorum.
Evet, köpeği yatırdım ben.
Yok o yüzden değil.
Lan durduğun yerde. Köpeği yatırdım. Baba nasıl geliyor enikten bebeği diye.
Yapma yapma, işkence diye ban yiyeceğiz.
İşkence değil ha.
Vallahi işkenceyi ben yapmıyorum, bu yapıyor.
İşkence değil arkadaşlar.
Pes ettim diyor kuyruğuna. Ne işkence değil.
Meme amına koyayım.
Bak bak.
Getir elimi.
Ha, saldır.
Bak babası orada. Salıverin üstüne bak.
Ödüm patladı.
Babası
Babasına bakın. Şöyle yakınlaştırayım.
Meme kalmadı bana.
Bebesini, babasını bırakma. Bebesini diyordum az kalsın. E buna kalmadı. İşkence bu. Şş, bak.
Amına koydum seni.
10 tane çocuğum vardı. Bir tanesi öldü.
He.
Yine geliyor.
Lan.
Bak emecekler dur. 9 tane çocuk var.
8 7 işte.
Nasıl lan? Öldü mü?
He. 7 tane olsa.
Ya bunların köpekleri de hep ölüp duruyor ya.
Özcangil geliyor.
Hı, gelmese daha iyi.
Çek çek.
Ha, bak emiyorlar. Köpeği de çekiyor.
Net oynuyor.
Götü çaplak.
<laughs> Erkek verelim mi?
He?
Erkek vereyim mi? Ama eminim.
Ama hepsi aynı gibi.
Hayır.
Tek şu farklı. Diğerleri hep siyah.
4 tane burada kız var. 3 tane de erkek var. Bak. Kafadan atıyor mesela. Bu, bu, bu kız. İşte erkek. Gerisi kız. Meme meme bak süt çıkıyor.
Yapma yapma.
Cimicik süt çıkıyor.
Hı.
Renkler istiyorsa. Hadi hadi hadi. Çabuk ol. Her gün yapıyoruz biz bunu.
Oğlum bu tersinden emiyor. <laughs>
Her gün yapıyoruz biz bunları ziyafet.
Arkadaşlar tersten emen kötü köpek. Daha demin şuradan emiyordu. <laughs>
O yüzden uyu uyu.
Uyu uyu. Bunlar 2 saate zor bitirir.
Köpeği böyle koyarsam.
Orada sanırım orada süt kalmadı.
Ha, bu da var.
He, çalmaya çalışıyor bir de. Hırsız.
Lan büyük çok. Ya deremiyorum ha gerizekalı.
Ne?
Deremiyor.
<laughs> Arkadaşlar dereye ben köpeği de bulduk.
Şöyle. Şöyle.
Bizim köpekler <laughs> kafadan sıkıntılı sanırım. Birisi tersten emer, birisi derisini emer. Yeter mi? O kadar acaba.
Bekle abi, doğsunlar bunlar be.
He?
Doğsunlar.
Yeter mi yetmez?
Ya hem biz de erkekleri yetmez daha bekle. Erkekleri bir ayıralım biz. Çek lan.
Ya dur dur emsin.
Tamam koydum.
Ama büyüme gelişimindeler. <laughs>
Aa benim elime emiyor. Dur. Bak.
Ama şu boş. Ona ver.
Aa.
Şu boş.
Istırdılar. <laughs> Tok geri, tok geri.
Şş, versene. Boş. Şu kenarda var şurada. Memesi.
Aa o kocaman.
Hii. Oradan çok emmiş. Eme.
Aa, Zeynep'e diye bağırıyor.
Benim kulaklarda ha şimdi duydum. Benim kulaklarda sıkıntı var değil. Oh. Bak bir daha geldiğinde de
Nasıl saldırıyor?
ooo.
Kaçırın lan diyor.
İşte bu şey neydi? Konvoy. Neydi? Hani kötü şey oluyordu ya. Kötü adam. Hepinizin sütlerini alacağım diyor. Çakalın lan. Bak bu. Kafasında bir şey olan. Ama da hepsinde varmış lan. <laughs> Onun hepsi niye?
Yat lan uyu sen uyu.
Şşş, onun hepsi niye aynı yere saldırmaya başladı? Tek bir yere bilmem kaç kişi dalıyor. Arkadaşlar süt kavgası çıktı. Yatıyor aslında herkesi de.
Kalk hadi kalk kalk.
Olmuyor.
Kalk hadi kalk. Ben bıraktım seni. Kalk.
Vazgeçti orada, artık kalkmayacak. Onun yüzüne baksana. <laughs> Arkadaşlar utanan köpek.
Kalk Kalk lan. Lan kalk.
Yapmayacağım lan. Sana ne diyor şu an? Kesin. Kesin küfür de ediyordur da.
Beni kaldır diyor şimdi ama.
He?
Beni kaldır diyor. Ben kaldırabiliyorum ona.
<laughs> Yok yok uyuyacak.
Hayır buradan şey yapıyorum da astırıyorum. Ayağa kalkıyor.
Yok uyuyacak bak gözleri.
Baba elime geldi gel.
<laughs> Şeyini emmeye geliyor.
Bak bir de erkek aman kodumun bu yere. Gel.
Kız mı olsun?
Em, em. Bunun karnı doymuş şuna bak.
Tokmaklayacağım mı?
Tombik.
Göç ya.
Doymak bilmiyor. Hala emiyor bir daha.
Hemen o.
Bu zayıfa benziyor.
Erkek o. Yalan. Bilmiyorum ki.
Sen de yere vurma.
Benim evime kaçma. Ya amına kodum. Ha ben de bunu emiyorum. Bu kocaman. Bunlar sert oluyor. Bu da sert oluyor ama bu kaygan.
Ama sen emdin mi? Nereden biliyorsun?
Nerede? Bak.
Sen emdin filan.
Sert sert.
Ha.
Bu da sert.
Sen emdin filan diyordun. Emiyorum diyordun.
Bak bunlar yumuşak böyle. Bak şöyle. Taş gibi. Sen de. Sen de yapsana.
Ha. Bunları istiyorlar.
Gel. Hani bana? Ha.
Sen de mi emeceksin? He. Köpek.
Gel lan sen de.
Arkadaşlar kedi şu an bizi izliyor.
Hani?
Arka.
Amına kodum sıyırı.
<laughs> Telefonda bir de gözükmüyor.
Babasını getiriyorum ben.
O sabotajcı bizi.
Babasını getiriyorum ben.
He?
Babasını.
Kalsın ya. Tipe bak. Korktum ya. Şuna bak. Şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar şunun tipe bak. Burada çok korkunç çıkmıyor ama orada korkunç. Bulanık gösteriyor tamam mı?
Elle Ne yapıyorsa yapsın elle.
Bak meme yeri bura. Ben üstüne koydum.
Attım.
Üstüne.
Zaten yapışanlar bunlar.
<laughs> Arkadaşlar grup dağılması gerçekleşiyor.
Gelin bana. Bak bak.
Çikileme.
Bak ben oturdum hepsi bana geliyor.
<laughs> Şaka şaka.
Gördün mü? Bunlar bir de akıllı. Çişi burada geliyor, da oraya gidiyorlar. Çişini yapıyorlar, geliyorlar.
Akıllı mı? Şu uzağa yapsalar ya.
Ne yapıyorlar lan acaba?
Arkadaşlar ayağını emmeye çalışıyorlar. Emcik yer bulamayınca ısırıyorlar. <laughs> Ama yavaş yavaş özel bölgelerine de gitmeye başlıyorlar. Ayağımı.
Ha, bu bir şey. Tasa benim tasanam ya. Tasanam ya.
Ya ona demiyorum. <laughs> Ayağımı şey yapmaya çalışıyorum.
Ben ıstırırım onu. Istırsa benim elimi ıstırdılar demin. Bir şey olmadı. Bak ben sana havuz yapacağım. Üzeri göstereyim mi? Kapat kapat.
Oğlum yaptınız ya.